Hayırlı sabahlar.
Günaydın.
Maşallah hava bulutlu ama o da güneşli.
Anlamadım.
Sen varsın ya gülüm, odayı aydınlatıyorsun. Maşallah, subhanallah sana.
Miran çıktı mı?
Yok, hazırlanıyorum Miran Bey'im.
Nerede peki?
Mutfağın yanındaki oda var ya orada.
Ha, iyi ben bir bakayım.
İyi.
Ben Miran'a bakmıştım.
Ne yapacaksın sen Miran'a?
Kusura bakma. Bırak, ne yapıyorsun?
Konuşamadık seninle.
Ne konuşacağız biz seninle? Sana da yazıklar olsun. Ben seni iyi bilmiştim. Gelip de bana Miran'ı istiyor musun diye sorduğunda iyi bildim seni.
Ben iyiyim zaten. Sen benim nelere dişimi sıktığımı bilsen ellerimi öperdin Reyyan.
Ne diyorsun sen? Başından beri yalan söyledin bana.
Yalan he mi? Bak, bunlar benim çeyizlerim. Ben neden yalan söyledim biliyor musun? Çünkü benim kalbimi söktüler. Kalbin artık ellerimizde dediler. Beni de bu odanın içine gömdüler. Bak. Bak. Bunu işlerken ellerime batan iğnelerin acısını hala hissediyorum. Yalan söyledin diyorsun. Önüme en sevdiğim attılar benim. Sen gece gündüz beklediğin kişinin üzerine toprak atması ne demek bilir misin? Bak. Bunu 17 yaşındayken ördüm ben. Beni diri diri mezara gömmüşler. Sen bana yalancı diyorsun he mi?
Bunları bana niye anlatıyorsun?
Neden mi?
Reyyan. Ne yapıyorsun sen burada?
Sana bakmıştım ama Gönül...
Bir daha bu odaya girme.
Ama bir şey anlatıyordu Gönül.
Hadi.
Miran bırak. Siz bu kızcağıza ne yaptınız? Ona da mı zulmettiniz? Zorla mı tutuyorsunuz burada?
Hadi çıkalım. Daha da bu odaya girme.
Arabayı hazırla aga. Çıkıyoruz. Tamam aga.
Miran. Miran niye kaçıyorsun benden?
Şimdi işim var Reyyan. Senden kaçtığım falan yok.
Benim kafam allak bullak Miran. Dün gece o anlattıkların ne olacak?
Hepsi doğruydu.
İnanmıyorum.
İster inan ister inanma. Ben gerçeği biliyorum.
Sultan Hanım kim o zaman annem diye getirdiğin?
Yengem. Amcamın karısı.
Gönül?
Amcamın kızı.
Daha kaç yalan var söylemediğin? Annen, kız kardeşin, Aksoy soyadın, sahte nikahın, intikamın. Daha kaç yalanın var Miran? Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.